27 Aralık tam da açıkçası 106. yıl dönümünde çok anlamlı bir günde Anıtkabir'deydik. Ulu Önderimizin ebedi ve son başbuğumuzun huzurundaydık. Sizin de söylediğiniz gibi hiçbir siyasi partinin, hiçbir siyasi görüşün, hiçbir ideolojinin güdümü olmadan oraya insanlar sadece tepkisini, isyanını dile getirmek için geldiler. Ve Kızılca Gün olarak adlandırmak gerçekten bu nedenle de çok doğru. Şimdi Kızılca Gün dediğimiz zaman neden sürekli buna vurgu yapıyoruz? 27 Aralık 1919 Mustafa Kemal Ankara'ya geldiği zaman Meclis-i Mebusan'ın açılış hazırlıklarıyla uğraşmak için çok öncesinden zaten Ankara'nın artık milli mücadelenin kalpgahı olacağı belli olmuştu Sivas Kongresi ve hemen sonrasında. Ve Ankara'ya gelirken de gelmeden önce de Ali Fuat Paşa, Ankara'daki 20. Kolordu Komutanı Ankara'yı, Ankaralıları ona fazlasıyla anlatmıştı. Ankara hep bir kasaba olarak böyle yıkık dökük virane bir yer, nereden çıktı bu Ankara dedirtecek söylemlere konu olmuştur ama bu aslında böyle değil. Ankara her zaman, yani sadece Osmanlı değil, ondan öncesinde de çok önemli bir kavşak noktası, çok önemli bir yerleşim ola gelmiştir. Osmanlı döneminde de bu böyledir ve Birinci Dünya Savaşı'nda özellikle bu stratejik önemi nedeniyle de daha da ön plana çıkmıştır Ankara. Bu nedenle bir kol ordu gelmiştir. Hatta onun öncesinde de Redif alayına takviyeli, neredeyse tümen boyutunda bir redif alayına ev sahipliği yapmıştır Ankara. İşte bu şartlar altında Mustafa Kemal Ankara'ya gelir ama Ankara'nın bir özelliğini ancak geldiği zaman görecektir. O da şudur. Ankaralılar bugün ilk adım dediğimiz mevkide karşılarlar Mustafa Kemal ve arkadaşlarını. İki araçla gelir Mustafa Kemal ve arkadaşları. Çok soğuk, birkaç gün öncesinden itibaren yağan kar nedeniyle buza çekmiş, dona çekmiş bir ortamda Dikmen'i de Ankara'yı bilenler çok iyi bilir. En soğuk yerlerinden birisidir Ankara'nın. En soğuk soğuğun hissedildiği yerlerinden birisi. Tam orada karşılarlar. Bir fotoğraf gelsin gözünüzün önüne. Bir süvari alayı neredeyse yan yana dizilmiş Mustafa Kemal Paşa'yı ve arkadaşlarını karşılamaktadır. Ama ondan ibaret değildir sadece. Ankara ve yakınındaki bütün köylerden, kasabalardan insanlar akın akın şehre gelmiştir. O küçük virane bir kasaba olarak çoğu zaman nitelendirilen Ankara'da 30 bine yakın insan toplanır. Bütün tepeler, Mustafa Kemal Paşa'nın vilayet konağına gidene kadar geçeceği bütün tepeler, yollar insanlarla dolu olacaktır. İşte bu şartlar altında karşılayan seymenler Mustafa Kemal Paşa'ya hoş geldin dedikten sonra Mustafa Kemal Paşa'ya o günün Kızılca gün olduğunu ve Seymen Alayı düzüldüğünü söylerler. Mustafa Kemal Paşa da sorar Seymen Alayı nedir diye ve ona anlatırlar, derler ki bir devir kapanıp yeni bir devir açılırken, Türk kendine yeni bir başbuğ seçerken Seymen Alayı düzülür paşam. Ve bugün biz kendimize yeni bir başbuğ seçtik, yeni bir başbuğumuz var. Onun etrafında toplanıyoruz. O yüzden Seymen Alayı düzülmüştür. Yani 27 Aralık 1919 sadece Mustafa Kemal Paşa'nın Ankara'ya geldiği tarih değildir. Milli mücadelenin dönüm noktasıdır. Milli mücadelenin her şeyden önce o mücadeleye girişecek, o savaşı verecek insanların ceplerinde idam fermanıyla bu yola koyulan insanların sırtlarını yaslayabilecekleri, kendilerini güvende hissedebilecekleri bir kalpgaha ihtiyaçları vardır. Ve işte Ankaralılar 7'den 70'e bunu söylemişlerdir, ifade etmişlerdir, yaşatmışlardır Mustafa Kemal Paşa'ya.
Evet.
Bu yüzden Mustafa Kemal Paşa nezdinde de Ankara'nın yeri çok büyüktür. Bakın bir örnek vereyim size. Zamanda biraz ileri atlayalım. Milli mücadelenin sonuna gelelim. Lozan Konferansı sona ermiştir. Lozan Barışı imzalanmıştır. Ve artık Cumhuriyet'in ilan edileceği sürece giriyoruz. Lozan hükümleri uyarınca 6 Ekim 1923'te artık İstanbul'da herhangi bir düşman çizmesi kalmaz. Yani İstanbul'un, payitahtın yeniden yeni kurulmakta olan devletin başkenti olmasının önünde bir engel kalmaz. Ama Mustafa Kemal çok stratejik bir hamle yapar, çok manidar bir mesaj verir. Teslim protokolünü imzalamaya dış işlerinde, hariciyede o kadar insan varken Yusuf Akçura'yı gönderir. Yusuf Akçura biliyorsunuz Gaspıralı'nın dünürüdür aynı zamanda ve Anadolu'ya Türklüğü, Türkçülüğü doktriner hale getiren isimlerden biridir.
Evet.
Ve Yusuf Akçura'yı göndererek bir mesaj verir, der ki İstanbul yeniden Türk. Fakat bununla yetinmez. Bundan bir hafta sonra Ankara'yı yeni kurulan Türk Devleti'nin başkenti yapar. Bu ne demek? Elimde şans varken, tercih şansı varken tercihimi Ankara'dan yana kullandım ben der.
Anadolu'dan yana kullan.
Anadolu'dan ve Ankara'dan. Yani ben mecburiyetten Ankara'yı başkent seçmiyorum.
Ankara'dan, evet.
Bakın daha önce yapabileceği bir şey o günü bekledi.
Evet.
İstanbul kurtulduktan bir hafta sonra yaptı bunu. Zorunluluktan değil, isteyerek, bilerek, tercih ederek Ankara'yı seçtim dedi. İşte Kızılca Gün'ün Mustafa Kemal'deki karşılığı buydu. Ve biz 27 Aralık 2025 tarihinde, bundan tam 106 sene sonra, bugüne neden Kızılca Gün diyoruz? Bugünü Türk'ün 106 sene önce seçtiği başbuğun hala Türk'ün başbuğu olduğunu göstermek için oradaydık.
Evet.
Aslında bitmiş bir hikaye değil, devam eden bir hikaye olduğunu da göstermek için bunu bir kez daha yaşamak için oradaydık. Çünkü Cumhuriyet bir kere kurulmuyor değil mi kıymetli hocam? Her gün yaşıyor, tekrar yaşayan bir olgu olduğu için. Orada en önemli benim de dikkatimi çeken noktalardan biri siyaset üstü demiştik. Ülkücü gençler vardı. Özellikle rockçı gençler vardı. Anadolu'dan gelen şalvarlı teyzelerimiz vardı. O fotoğraf kareleri de var. Herkes vardı. Yani görüşünün, siyasi görüşünün, yaşam şeklinin her birinin ötesinde tam bir Türkiye görüntüsü vardı. Beklenenin de çok üzerinde bir katılım vardı. Arkadaşlarım yine görüntüleri verecek ve hiçbir, bırakın en ufak bir tartışmayı, farklı gruplar, ben burada işte MHP'li gruplar geliyor, o taraftan diğer gruplar geliyor. Hepsi çok sakin, sadece Türk bayraklarıyla Türkiye Cumhuriyeti içinde var olmaktan ve mevcut sisteme duydukları, mevcut sistemin içinde bize dayatılan bu sunulanları kabul etmemeyi bu kadar demokratik ve bu kadar güzel bir araya getirilebilen son zamanlardaki herhalde en muazzam birliktelikti ve organizasyondu diyebiliriz değil mi? Ve herkes kendi gelmişti, otobüslerle gelinmemişti, paralar verilmemişti. Çok alışığız mitinglerde biliyorsunuz o gücün kullanılmasına. Ama birçok insan demeyeyim, herkes kendisi gelmişti. Eskişehir'den gelenler vardı, Antalya'dan gelenler vardı, İstanbul'dan bizler oraya gelmiştik. Ankara'da bizi çok güzel ağırladı. Atamızı ziyaret ettik. Bir kez daha herhalde şunu diyebiliriz. Cumhuriyet sürekli yaşayan bir olgu olduğu için o gün bir kez daha 106 yıl sonra tekrar yaşamıştı diyebilir miyiz hocam?
Bakın, Birinci Dünya Savaşı aynı zamanda imparatorluklara son veren bir savaştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan coğrafyayı bir düşünün. Pek çok yeni devlet ortaya çıktı. İmparatorluklar, kazanan imparatorluklar bile zarar gördü, parçalandı, parçalar koptu onlardan. Aynı dönemde ortaya çıkan pek çok devlet var. Ama bakın, bu devletlerin pek çoğu Batılıların, Batı emperyalizminin onlara layık gördüğü sınırlar içerisinde layık gördükleri, lütfettikleri nüfus topluluklarıyla kuruldu. Ama biz 4 sene Birinci Dünya Savaşı'nda dedik ki sonunda Mondros'tan sonra hayır, Türk bitti demeden bitmez dedik. Ve biz 4 sene daha savaşmaya devam ettik. Birinci Dünya Savaşı bizim cephemizde 4 yıl daha devam etti ve bizim istediğimiz şartlarla kuruldu yeni modern Türk devleti. İşte bakın, o dönemde kurulan devletleri bir gözünüzün önüne getirin. Bir savaştıklarımız hala hayatta, bir de biz hayattayız. İşte bu çok anlamlıdır, manidardır.
Evet.
Bakın, Cumhuriyetin kökleri, Cumhuriyete biz neden çınar diyoruz?
Çınar pek çok ağacın aksine diktiğiniz zaman fidanını yıllarca beklersiniz o fidan boylansın diye, boylamaz. Neden? Çünkü önce hem derine derine hem de yatay enine enine kökünü uzatmaya çalışır. Kökünü o kadar sağlamlaştırır ki ondan sonra hiç ummadığınız bir anda da boy atmaya başlar. Cumhuriyet bir çınardır. Köklerini o kadar derine, o kadar sağlam sarmıştır ki onca düşmanlığa, onca husumete rağmen etrafımız alev alev cayır cayır yanarken herkes neler yaşar ve neler ne zulümlere maruz kalırken Türkiye Cumhuriyeti, evet çok sallanıyoruz. Evet çok hırpalanıyoruz. Ama sonuçta bakıyorsunuz ki rüzgarın kayadan aldığı ancak bir avuç toz. İşte Anıtkabir'e gelen o binlerce insan o gün o mesajı verdi.
Evet.
Gözünüzün önüne bir fotoğraf karesini getirin. Tarih 1933, 29 Ekim 1933. Cumhuriyet'in 10. yıl kutlamaları yapılıyor ve Uşak'ta çok güzel orada Kaymakam Bey bir organizasyon yapmış. Orada o fotoğraf karesinde bir pankart görüyorsunuz. Biz Cumhuriyeti böyle kazandık diye.
Evet.
İşte o kare vardı Anıtkabir'de. Cumhuriyeti kazananlar, şalvarlısı, kot pantolonlusu, deri ceketlisi, ne ararsanız, yani siyasi, ideolojik açıdan her yelpazeden gelenler, bakın orada tek bir kaygı vardı. Vatan kaygısı vardı. Vatan kaygısında birleşen herkes geri kalan bütün ajandalarını, gündemlerini çekmecelerine kaldırdı.
Evet.
Tıpkı milli mücadeleye girenler gibi. Onların da hepsinin farklı hayatları, farklı beklentileri, farklı sosyal yapıları, altyapıları vardı. Ne yaptılar adamlar? Hepsini ertelediler. Ne dediler? Zaferden sonra dediler.
Evet.
İşte buraya gelen insanlar da bağımsız, laik, demokratik, üniter Türk Cumhuriyeti'ne sahip çıkmak için her şeylerini bırakıp o soğukta o fedakarlıkları yaparak çoğu insan 20-25 bin lira aldıkları emekli maaşlarından ya da öğrenci harçlıklarından artırarak oraya geldiler. Hepsini saygıyla, sevgiyle selamlıyorum ve siz de oradaydınız, beraberdik.
Evet.
Orada vatan kaygısı içeren ifadelerden başka en ufak bir siyasi söyleme denk geldiniz mi, şahit oldunuz mu?
Hayır.
Herhangi bir partinin adının geçtiğini duydunuz mu?
Hayır.
Değil mi?
Bu çok güzeldi.
Yani orada sadece millet vardı.
Evet.